Yürütme Kurulu toplantısı video konferans yöntemiyle yapıldı. Toplantı devam ederken parti sözcüsü Ömer Çelik kameraların karşısına geçti. Virüsle birlikte efsanevi Avrupa dayanışmasının geldiği son hale dikkat çekti.
Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde birbirinin sağlık malzemelerine el koyma, gasp etme, çalma şeklindeki bir takım tavırların ortaya çıkmasıydı. Dolayısıyla efsanevi Avrupa dayanışmasının bu virüs karşısında maalesef darmadağın olduğu, son derece gayri insani yaklaşımların ortaya çıktığı tablolar görüldü. NATO dayanışmasından vurgu yapıldı. İspanya örneğin NATO'ya başvurdu. Burada da aslında yeterli bir şey koyulamadı ortaya, performans koyulamadı. Zaten NATO Genel Sekreterinin NATO dayanışması bağlamında gösterebildiği tek örnek Türkiye'nin yaptığı yardımlardır. Türkiye'nin İspanya'ya, İtalya'ya, dünyanın her yerine ulaştırdığı yardımlardır.
Türkiye ülke ayırt etmeksizin koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında çok sayıda ülkeye maske, eldiven, koruyucu tulum gibi tonlarca tıbbi yardım yapmaya devam ediyor. Son olarak İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağı koronavirüsle mücadele kapsamında tıbbi sağlık ekipmanlarını alarak ülkesine havalandı. İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağı tıbbi yardım malzemelerini almak için İstanbul Havalimanı'ndaki kargo terminallerine yakın bir noktada bekledi. 84 ton sağlık malzemesinin yüklenmesinin ardından uçak tekrar İngiltere'ye gitmek için havalandı. Türkiye İngiltere'ye daha önce iki kere daha Türk Hava Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağıyla tıbbi ekipman desteği sağlamıştı. Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında Türkiye çok sayıda ülkeye maske, eldiven, koruyucu tulum gibi tonlarca tıbbi yardım malzemesi göndermişti. Dünya dün geceden bu yana Amerika'da neler oluyor ve daha fazla ne olabilir sorularını soruyor. Evet, koronavirüs salgını ülkeye diz çöktürmüş durumda. Tam da bu noktada Amerikan Başkanı Donald Trump'ın ağzından dünya tarihine geçecek bir cümle çıktı. Eğer bugüne dek Orta Doğu'ya trilyonlarca doları aptalca harcamasaydık bugün bunları yaşamazdık dedi Trump.
Because this country needs infrastructure. We spent all this money in the Middle East, $8 trillion. 8 trillion, trillion with a T dollars in the Middle East. But if you have a pothole in a highway someplace, they don't want you to spend the money to fix it. How stupid have we been in this country? How stupid have we been? And that's changing rapidly. You know that. You've seen that.